Eğer ölene saygısı yoksa bir insanın, benim dirisine hiç saygım olmaz. Biz can çekişirken, daha doğrusu ölüleri morgda tespit etmeye kalkarken Şenol Hocam camiasına, o zamanki camiasına şirin görünmek için Hatayspor'la Antep oynayabilir diye bir söz söyledi. Depremden on ikinci güncü ya da on üçüncü gün, tam emin değilim ama öyle bir zaman zarfında. O günden beri ben bu, bunu bir hazmedemedim ilk önce. Ve gördüğüm yerde de dile getireceğimi söyledim. Hatta Şenol Hocam bence bunu yapacağım ya da benim duygularımı anladığı için ben hiçbir hocanın beni daha tünel çıkışında beklediğini görmedim. Şenol Hocam bugün beni maça çıkarken tünel girişinde bekledi. Ben de onu görünce anladım. Sonra da içeri girerken de galibiyetin vermiş olduğu o neyse artık. Onda da bana geldi burada içeride. Çok terbiyesizsin dedi. Ben eğer sana elini sıkmamakla bugün terbiyesizlik yaptıysam terbiyesizim. Ama sen ölen insanların ne durumda olduğunu bilmeden